Tam Tam Usta.
Ay, biraz üşüdüm. Şuradan bir battaniye alsam iyi olacak. Ah. Ay. Ya. Hey! Yeter! Gecenin bir körü şu gardırobu açıp kapatma lütfen. Hey! Kime diyorum? Tamam. Ay pardon, dokunmuyorum gardıroba. Yatacağım hemen. Artık kalkabilirim. Uf. Sene olmuş 2000 kaç. Kovayla tuvalete su mu dökülürmüş? Ah. Hadi bakalım. Hop. Oldu. Günaydın sevgili misafirlerim. Bu neden burada uyuyor?
Bilmiyorum, dün gece iyi uyuyamadığını söyledi. Üst taraftan sürekli gıcırtı sesleri gelmiş.
Gıcırtı mı? <laughs> Üst katınızda zaten küçücük bir kız yaşıyor. <laughs> Nasıl bir ses yapmış olabilir ki? Ben bir bakarım kendisine. <laughs> Uyanacağa benzemiyor. Merhaba ufaklık. Merhaba. Gece gıcırtı sesleri gelmiş. Aa, evet. Dün gece üşüdüğüm için battaniyemi almak istedim. Ama bu gardırop çok fazla gıcırtı yapıyor. Oo. Evet, çok fazlaymış. Donuyorum. Merak etme ufaklık, ben not alıyorum hemen. Günaydın, hasta mısınız? Dün gece boyunca penceremden sürekli soğuk hava girdi. Bir türlü ısınamadım. Gece boyunca pencereden sürekli soğuk hava mı girdi? O hanımefendinin odası burası. Bir bakayım. Oo. Aa, burada cam yok. Bunu da not almam lazım. Hey, bu arada lütfen sifonu da not alır mısın? Kovayla su döküyorum. Çalışmıyor. Sifonda mı çalışmıyor? Bir bakayım.
Evet, çalışmıyor. Anlaşılan bir sürü problem birikmiş pansiyonumda. Ben en iyisi bir an önce Tam Tam Usta'yı çağırayım ve hepinizin sorununu çözeyim.
Tamam, tamam Ümit, merak etme. Geliyorum. Şimdi dolap gıcırtısı için bunu kullanmalıyım. Menteşelere bu yağı sıkarsam gıcırdamayacak. Sırada ne vardı? Klozeti söylemişti. Sanırım kireçlendi ve bir yerleri tıkadı. Onun için kireç sökücü. Bir diğer sorun da cam. Onun için hamurum var ama cam için neyi kullanabilirim? Bunu kullanabilirim. Camı tutturmak için hamuru koyayım.
Oh.
Ümit merhaba, ben geldim.
Tam Tam Usta hoş geldin. Misafirim uyuyor. Dün gece biraz uykusuz kalmış da. Nereden başlamak istersin?
Gardırop'tan başlayabiliriz istersen.
Tamam, göstereyim, üst katta gel.
Tabii.
Oh, merhaba, buyurun.
Merhaba, gardıroba bakmaya gelmiştim de.
Evet bu çok gıcırdıyor.
Bakabilir miyim?
Tabii.
Oo, tam tahmin ettiğim gibi. Ama biraz yağ ile hallolur. Deneyelim bakalım. Hazır. Bitti ufaklık. Bir bak bakalım.
Tamam. Güzel. Artık gıcırdamıyor. Teşekkürler.
Rica ederim. Gardırobu hallettim.
Gardırop tamam mı? Süper.
Sırada
Sırada hangisini yapmak istersin?
ben klozeti yapayım.
Klozet. Klozet hemen şurada bak.
Tamam. Evet, klozet burada. Bakalım senin neyin varmış? Aa. Klozetin düğmesi içine kaçmış. Aa. Evet. Problem burada. Şimdi buraya ne yapabiliriz? Evet. Kireç çözücüyü yanımıza almıştık. Gel bakalım. Birazcık. İşte bu kadar. Biraz onu yayıp bekletelim. Evet. Şimdi basabiliriz. Başarılı oldu. Ümit, sifon da tamam.
Ha süper, harika.
Pencere neredeydi?
Pencere şu üst kattaki üst odada.
Tamam, şunu alabilir miyim pencere yapmak için?
Oo, tamam buyur.
Onu kullanacağız.
Tamam, kolay gelsin.
Bu da çok horluyor ya.
Bakalım. Deneyelim şimdi seni. Aa, tam istediğim gibi. Ama bunu bu şekilde takarsam buralardan yine hava almaya devam edecek. O yüzden hamuru şimdi kullanmalıyım. Pencereyi güzelce temizleyelim. Bunları alayım. Şunları da alayım. Hamurumuzu çıkaralım. Şimdi hamurumuzu macun gibi yapıyoruz ve penceremize yapıştırıyoruz. Evet, işte bu. Bu da şöyle olsun. Şöyle birleştirelim ki hava almasın. Evet, güzelce kapladım. Şimdi camı pencereye takabilirim. Tam oturması için macunu güzelce yedirelim. Evet. Ümit, gelebilir misin?
Geldim, geldim. Heh, Tam Tam Usta.
Ben bütün işleri hallettim. En sona da pencereyi bırakmıştım. Nasıl olmuş bakabilir misin?
Aa, ne kadar değişik ya. Aa, ne güzel uydurmuşsun bunu böyle. Şurası da balkon gibi olmuş. Çok güzel.
Kısa zamanda yapabildiğimin en iyisi buydu.
Çok iyi olmuş Tam Tam Usta. Ellerine sağlık. Harika görünüyor. Sağ ol. Bitti mi o zaman bütün işlerimiz?
Rica ederim. Tabii benim işim bitti. Ben gideceğim artık.
<laughs> Tamamdır. Çok teşekkür ederim Tam Tam Usta. Ellerine sağlık.
Rica ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.